yirmi beşinci sayfa sıra sizde. bir. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. A şıkkı eksi on iki çarpı eksi dört. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. on iki ile de dördü çarptığımızda kırk sekiz buluruz. B şıkkı artı on iki çarpı eksi beş. Artı ile eksinin çarpımı eksi olur. on iki ile beşi çarpınca da altmış buluruz. C şıkkı artı beş çarpı artı üç. Artı ile artının çarpımı artıdır. beş ile üçü çarparsak on beş olur. Ç şıkkı eksi dokuz yüz doksan dokuz çarpı sıfır. Şimdi bu işlemin sonucu sıfıra eşittir. Çünkü sıfır çarpma işleminin yutan elemanıdır. D şıkkı eksi yedi çarpı artı yedi. Artı ile eksinin çarpımı eksi olur. yedi kere yedi de kırk dokuz yapar. E şıkkı artı altmış altı çarpı eksi bir. Artı ile eksinin çarpımı eksi olur. altmış altı ile biri çarptığımızda da altmış altı olur. Sonuç eksi altmış altıdır. iki. Üçgen eşittir eksi üç çarpı eksi beş ve kare eşittir eksi iki çarpı artı dört ise üçgen eksi kare işleminin sonucu kaçtır? Önce üçgeni bulalım. Eksi üç ile eksi beşi çarpacağız. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. üç ile de beşi çarptığımızda on beş çıkar. Kareyi bulalım şimdi. Burada da eksi iki ile artı dördün çarpımı. Eksi ile artının çarpımı eksi olur. iki ile dördü çarparsak da sekiz olur. Şimdi üçgen eksi kareyi bulalım. Üçgen on beş. Kare ise eksi sekiz. on beş eksi eksi sekizi bulacağız. Şimdi eksiyi artı yaptığımızda bunun da işareti değişir. on beş ile sekizi toplayınca da işlemin sonucunu yirmi üç olarak buluruz. üç. X eşittir üç, Y eşittir eksi iki, Z eşittir eksi beş olduğuna göre aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz. A şıkkı x çarpı y çarpı z. X üç, y eksi iki, z de eksi beş. Üçünü çarpacağız. Şimdi x artı, y eksi, z de eksi. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Bu işlemin sonucu bir kere artıdır. üç ile ikiyi çarparız altı. altı ile de beşi çarparsak sonucu otuz olarak buluruz. B şıkkı x çarpı y eksi z. X üçtü. Y eksi iki, z eksi beş. Şimdi bakın buraya dikkat edin. Eksi eksi beş. Bu artı olur. Bu da artı olur. Eksi iki ile artı beşi topladığımızda artı üç olur. Yani parantezin içi artı üç. üç ile artı üçü çarparsak artı dokuz buluruz. C şıkkı z çarpı x artı y. Z eksi beşti. Parantez içinde x artı y var. X üç. Y de eksi iki. Şimdi buraya da dikkat edelim. üç ile eksi ikiyi toplarsak artı bir olur. E başta da eksi beş var. Eksi beş ile artı biri çarptığımızda da sonuç eksi beş çıkar. dört. yirmi soruluk bir yarışmada yarışmacılar doğru cevapladıkları her soru için artı beş puan, yanlış cevapladıkları her soru için eksi üç puan almaktadırlar. Bu yarışmada on iki doğru sekiz yanlış yapan Yusuf kaç puan almıştır?
Şimdi Yusuf'un on iki doğrusu varmış. Her doğru soru için beş puan alıyor. O zaman on iki ile beşi çarptığımızda altmış puan buluruz. Yanlış yaptığı her soru için de eksi üç puan alacak. sekiz tane yanlışı var. sekiz ile eksi üçü çarparsak bu da eksi yirmi dört olur. Şimdi Yusuf'un toplam kaç puan aldığını bulalım. Doğrulardan gelen altmış puanı var. Yanlışlardan giden de eksi yirmi dört puan var. altmış ile eksi yirmi dördü toplayacağız. Artı ile eksi toplanırken büyükten küçük çıkarılır. Büyüğün işareti yazılırdı. altmıştan yirmi dördü çıkarırsak otuz altı buluruz. altmışın işareti artı olduğu için sonuç artı otuz altı olur. Yusuf otuz altı puan almıştır. beş. Aşağıdaki işlemleri dağılma özelliğinden yararlanarak bulunuz. A şıkkı on dört çarpı on bir. on biri şöyle yazabiliriz biz. on artı bir şeklinde. Şimdi on dördü dağıtacağız. on dört çarpı on yüz kırk olur. on dört ile biri çarptığımızda da on dört olur. yüz kırk ile on dördü toplarsak yüz elli dört buluruz. B şıkkı yirmi üç çarpı dokuz. dokuzu on eksi bir diye yazalım. yirmi üçü dağıtalım. yirmi üç çarpı on iki yüz otuz olur. yirmi üç ile biri çarparsak yirmi üç olur. iki yüz otuzdan da yirmi üçü çıkardığımızda iki yüz yedi buluruz. C şıkkı sekiz çarpı yüz bir. yüz biri yüz artı bir diye yazalım. sekizi dağıtalım. sekiz ile yüzü çarparsak sekiz yüz olur. sekiz ile biri çarparsak sekiz olur. sekiz yüz ile sekizi toplayınca da sekiz yüz sekiz çıkar. Ç şıkkı on çarpı doksan sekiz. doksan sekizi yüz eksi iki diye yazalım. onu dağıtalım. on çarpı yüz bin olur. Sonra on ile da ikiyi çarparsak yirmi olur. binden de yirmiyi çıkarırsak dokuz yüz seksen buluruz. altı. Aşağıdaki işlemlerde sembollerin yerine gelmesi gereken tam sayıları bulunuz. A şıkkı. Burada eksi yedi çarpı beş artı iki var. Bakın eksi yediyi parantezin içerisine dağıtacağız. Şuradaki üçgen eksi yedi olmalı. Bakın bu eksi yedi. O zaman şu sembolde artı iki olmalıdır. Üçgen eksi yedi. Buradaki eşkenar dörtgen sembolü de artı ikidir. B şıkkı on ikiyi dağıtacağız. Şimdi bakın burada on iki çarpı beş var ya, şu sembol beştir. beşe eşit. Sonra burada da üç var. O zaman şuradaki yıldız sembolü de üç olacak. C şıkkı kare çarpı üç eksi beş. Kareyi dağıtacağız. Bakın burada kare çarpı üçgen var. O zaman bu üçgen üçtür. Sonra burada da on çarpı yıldız var. O halde buradaki kare de on olmalıdır.
on. Sonra bu yıldız da şuradaki beş olmalıdır. Çünkü on ile beş çarpıldığı için buradaki yıldızı da beş olarak bulmuş olduk. yedi. Eksi dokuz sayısının toplamaya göre tersi ile sekiz sayısının toplamaya göre tersinin çarpımları kaçtır? Şimdi eksi dokuz sayısının toplamaya göre tersi artı dokuzdur. sekiz sayısının toplamaya göre tersi eksi sekizdir. Bu ikisini çarpmamız gerekecek. Artı ile eksinin çarpımı eksi olur. dokuzda da sekizi çarptığımızda yetmiş iki buluruz. İşlemin sonucu eksi yetmiş ikiye eşittir. yirmi dokuzuncu sayfa. Sıra sizde bir. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. A şıkkı. Eksi kırk dört bölü artı iki. Eksinin artıya bölümü eksidir. kırk dördü ikiye bölersek yirmi iki buluruz. B şıkkı. Eksi yüz doksan bölü eksi on dokuz. Eksinin eksiye bölümü artı olur. yüz doksanı on dokuza bölersek de on buluruz. C şıkkı üç yüz elli bölü eksi yedi. Şimdi artının eksiye bölümü eksidir. üç yüz elliyi yediye bölersek elli buluruz. Ç şıkkı artı yüz bölü eksi beş. Önce bu işlemi yapalım. Soldan sağa doğru yapacağız. Artının eksiye bölümü eksidir. yüzü beşe bölersek yirmi buluruz. Sonra da eksi yirmiyi artı dörde böleceğiz. Eksinin artıya bölümü eksi olur. yirmiyi dörde böldüğümüzde beş buluruz. İşlemin sonucu eksi beştir. D şıkkı eksi altmış bölü on iki çarpı iki. Önce bölmeyi yapacağız. Eksi altmışı on ikiye bölelim. Eksinin artıya bölümü eksidir. altmışı on ikiye böldüğümüzde beş buluruz. Sonra bir de iki var. Bununla çarpmamız gerekli. Eksi beş ile ikiyi çarptığımızda da eksi on buluruz. E şıkkı sıfır bölü eksi on beş. sıfırın bir sayıya bölümü sıfıra eşittir. iki. Aşağıda harflerin yerine gelmesi gereken tam sayıları bulunuz. beş ile eksi altıyı çarparsak eksi otuz olur. A eksi otuzdur. on dördü eksi ikiye bölersek eksi yedi olur. B sayısı da eksi yedidir. Eksi otuz ile eksi yediyi toplarsak da eksi otuz yedi buluruz. C sayısı da eksi otuz yedidir. Şimdi burada eksi altmış beşi eksi on üçe böleceğiz. Eksinin eksiye bölümü artı olur. altmış beşi de on üçe bölersek beş buluruz. Ç sayısı artı beşmiş. Burada çıkarma var. Eksi ikiden üçü çıkaracağız. Eksi iki, eksi üç, eksi beş olur. Şimdi artı beş ile de eksi beşin çarpımı eksi yirmi beştir. E sayısı da eksi yirmi beş olarak bulunmuş oldu. üç. Tam sayılarının aritmetik ortalaması kaçtır denmiş. Şimdi bu sayıları toplayıp beş tane sayı olduğu için beşe böleceğiz. Eksi on iki, artı iki, sonra eksi on var, sonra artı altı var ve artı yirmi dört var. Şimdi toplayalım. Önce artıları toplayalım. yirmi dört, altı daha otuz, iki daha otuz iki yapar.
Sonra eksileri toplayalım. Eksi on iki, eksi on daha, eksi yirmi iki yapar. otuz iki ile eksi yirmi ikinin toplamı da on olur. Şimdi beş tane sayı olduğu için onu beşe bölersek bunların aritmetik ortalamasını iki olarak buluruz. dört. A, B, C birer tam sayıdır. Verilen şekilde alttaki iki bitişik kutunun değerleri çarpımı bir üstteki kutunun değerini vermektedir. Buna göre harflerin yerine gelmesi gereken tam sayıları bulunuz. Şimdi bir ile C çarpılmış eksi dört olmuş. O halde C'nin eksi dört olması gerekli. Çünkü artı bir ile eksi dört çarpılınca eksi dört olur. Sonra eksi dört ile A çarpılmış eksi yirmi olmuş. Buradaki A sayısının da artı beş olması gerekli. Çünkü eksi dört ile artı beşi çarparsak eksi yirmi olur. Daha sonra bir ile B çarpılmış A olmuş. E, A artı beş, o zaman B'nin de artı beş olması gerekli. Bakın A beşe eşit, B de beşe eşit, C ise eksi dörde eşittir. beş. Türkiye'de bulunan beş sivil toplum kuruluşu Kızılay'a eşit miktarda yardım yapmak istemektedir. Yılın ilk sekiz ayı için her ay on beş bin Türk lirası, kalan dört ay için de her ay yirmi bin Türk lirası yardım yapılmasına karar verilmiştir. Bu yardım kampanyası için her bir sivil toplum kuruluşuna düşen yıllık yardım miktarı kaç Türk lirasıdır? Şimdi toplam yapılan yardım miktarını bulalım. İlk sekiz ay on beş bin Türk lirası. O zaman on beş bin ile sekizi çarptığımızda direkt sekiz ile on beşi çarparız. yüz yirmi olur. üç sıfırı da eklersek yüz yirmi bin olarak buluruz. Kalan dört ay içinde aylık yirmi bin liraymış. yirmi bin ile de dördü çarparsak bunu da seksen bin lira olarak buluruz. Toplamı ise yüz yirmi bin artı seksen bin iki yüz bin liraya eşittir. altı. Tamamı buğday yüklü olan bir traktör kasası üç bin sekiz yüz kilogram gelmektedir. Kasanın yarısının buğday yüklü olduğu durumda ise kasanın ağırlığı iki bin yedi yüz elli kilogram ölçülmüştür. Buna göre kasa boşken kaç kilogramdır? Şimdi kasa tamamen doluyken üç bin sekiz yüz gram, yarısı doluyken iki bin yedi yüz elli. Şimdi üç bin sekiz yüzden iki bin yedi yüz elliyi çıkarırsak traktördeki buğdayın yarısının miktarını buluruz. Burası sıfır olur, burası beş olur, burası sıfır olur, burası da bir olur. bin elli. Bu traktördeki buğdayın yarısının ağırlığıdır. Bunu iki ile çarparsak buğdayın tamamı iki bin yüz kilograma eşittir. Şimdi kamyon tamamen doluyken üç bin sekiz yüz kilogram, traktör tamamen doluyken üç bin sekiz yüz kilogram geliyordu. üç bin sekiz yüzden iki bin yüzü çıkarırsak boşkenki ağırlığını bin yedi yüz kilogram olarak buluruz. yedi. Hızları saatte yirmi kilometre ve otuz kilometre olan iki bisikletli zıt yönlere doğru sabit hızla hareket etmektedir. Bisikletlilerin dört saat sonra aralarındaki uzaklık kaç kilometre olur?
Şimdi bunlar zıt yönlere doğru gittikleri için bir saatte aralarındaki uzaklık yirmi artı otuz elli kilometre olur. dört saat sonra ise elli çarpı dört iki yüz kilometre olur. otuzuncu sayfa kazanım kavrama testi iki. Birinci soru. Eksi dört ile artı üç arasındaki tam sayıların çarpımı kaçtır? Şimdi eksi dört ile artı üç arasındaki tam sayılar şunlardır. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sonra sıfır, sonra artı bir, sonra bir de artı iki var. Bakın burada sıfır olduğu için sıfır ile hangi sayıları çarparsak çarpalım sonuç sıfır olacak. Çünkü sıfır yutan elemandır. Doğru cevap B şıkkıdır. iki. M ve N birer tam sayı ve M çarpı N on iki olduğuna göre M artı N en az kaçtır? İki tam sayının çarpımı on ikiymiş. Bunlar şunlar olabilir bakın. bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört ya da eksi bir çarpı eksi on iki, gene bakın artı on iki yapıyor çarpınca. Eksi iki çarpı eksi altı ya da eksi üç çarpı eksi dört olabilir. Toplamları en az dediği için şunları almamız gerekli. Bir tanesini eksi bir, diğerini de eksi on iki aldığımızda bu iki sayıyı topladığımızda sonucu eksi on üç olarak buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. Üçüncü soru. Alperen eksi üç küçüktür A küçüktür beş aralığında verilen A tam sayısını eksi iki ile çarpmıştır. Sonuç aşağıdakilerden hangisi olamaz denmiş. Şimdi A sayısını biz dört alırsak dört ile eksi ikiyi çarparsak eksi sekiz olabilir. Bakın A şıkkı oluyor. A sayısını sıfır alırsak sıfır ile eksi ikinin çarpımı sıfır. Bakın bu da olabiliyor. A sayısını eksi iki alsak eksi iki ile eksi ikiyi çarptığımızda da artı dört bulabiliyoruz. Ama D şıkkı olamaz. D şıkkı olabilmesi için eksi iki ile eksi dördü çarpmamız gerekli. Ama eksi dört bu aralıkta değildir. Doğru cevap D şıkkıdır. Dördüncü soru. Sayı doğrusunda gösterilen çarpma işlemi hangisinde doğru verilmiştir denmiş. Şimdi sayı doğrusuna baktığımızda bakın burası eksi iki, eksi iki, eksi iki. üç tane eksi ikinin toplamı eksi altı olmuş. Bu şu demektir. üç çarpı eksi iki eşittir eksi altı. Bu işlem B şıkkında verildiği için doğru cevap B şıkkıdır. Beşinci soru. on yedi çarpı eksi on beş eşittir m çarpı on yedi eşitliğinde m tam sayısı hangi tam sayı ile toplarsak çarpma işleminin etkisiz elemanını elde ederiz. Şimdi m'yi bulmaya çalışalım. Burada on yedi, burada da on yedi. O zaman buradaki eksi otuz beşte m'nin aynı olması lazım. M sayısı eksi otuz beşmiş.
Şimdi M sayısıyla hangi sayıyı toplarsak çarpma işleminin etkisiz elemanını bulacağız. Çarpma işleminin etkisiz elemanı artı birdir. Şimdi M sayısıyla biz artı otuz altıyı toplamamız lazım ki artı biri bulalım. Doğru cevap A şıkkıdır. altı. üç basamaklı en küçük tam sayının en büyük negatif tam sayıya bölümü kaçtır? Şimdi üç basamaklı en küçük tam sayı eksi dokuz yüz doksan dokuzdur. En büyük negatif tam sayı ise eksi birdir. Şimdi eksi dokuz yüz doksan dokuzun eksi bire bölümü artı dokuz yüz doksan dokuz olur. Doğru cevap A şıkkıdır. Yedinci soru, aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır? A şıkkı eksi yedi çarpı artı sekiz eşittir eksi yedi çarpı on iki eksi dört. on iki eksi dört sekize eşit olduğu için bu doğrudur. B şıkkı eksi on beş çarpı eksi doksan iki eşittir eksi on beş çarpı doksan üç eksi bir. Evet. Şimdi bakın şu parantezin içerisi doksan iki yapar. Ama burası eksi doksan iki olduğu için bu yanlıştır. Doğru cevap B şıkkı. Diğerlerinin doğru olduğunu görelim. Artı beş çarpı eksi yedi artı beş çarpı, bakın burada parantezin içerisi eksi üç ile eksi dördün toplamı eksi yedi olduğu için bu da doğrudur. D şıkkı eksi iki çarpı artı on bir. Burada eksi iki var. Artı dokuz ile artı ikiyi topladığımızda artı on bir yapar. Bu da doğrudur. Sekizinci soru. A, B, C birer tam sayıdır. Verilen şekilde alttaki iki bitişik kutunun değerleri çarpımı bir üstteki kutunun değerini vermektedir. Buna göre A artı B eksi C işleminin sonucu kaçtır? Şimdi şuradan hareket edelim. C ile eksi bir çarpılmış iki olmuş. O zaman C eksi iki olmalıdır. Çünkü eksi iki ile eksi biri çarparsak artı iki olur. Burada da eksi on ile eksi ikiyi çarpınca B'yi bulacağız. Eksi on ile eksi ikiyi çarparsak artı yirmi buluruz. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. B de yirmiye eşittir. A da yirmi ile ikinin çarpımı olan kırka eşittir. A'yı da bulduk, kırk. Şimdi şu işlemi yapacağız. A kırk. B de yirmi. Toplarsak altmış olur. C de eksi iki. Yalnız buna dikkat edelim. Eksi var burada. Eksi artı yaptığımızda bu da artı olur. İşlemin sonucu altmış iki olur. Doğru cevap C şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Yukarıda verilen işlemlere göre X, Y, Z tam sayı değerlerinin toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi eksi on sekiz x'e bölünmüş eksi dokuz olmuş. O halde x'in artı iki olması lazım. Sonuç negatif çıkmış. Eksinin artıya bölümü eksidir. X'i bulduk. X neymiş? Artı ikiymiş.
Burada da eksi yirmi yedi eksi üçe bölünmüş. Şimdi eksinin eksiye bölümü artı olur. yirmi yediyi üçe bölürsek dokuz olur. Y de artı dokuz çıktı. Sonra eksi dokuz ile artı dokuzun çarpımı da z'ye eşitmiş. Eksi ile artının çarpımı eksidir. Eksi seksen bir'dir. Z sayısı da neymiş? Eksi seksen bir. Şimdi bu üçünün toplamı sorulmuş. iki ile dokuzu toplarsak on bir olur. on bir ile de eksi seksen biri toplayacağız arkadaşlar. Şimdi bu işlemin sonucu da bakın seksen birden on biri çıkarırız, yetmiş buluruz. seksen bir büyük olduğu için onun işaretini veririz. Eksi yetmiş olur. Doğru cevap D şıkkıdır. onuncu soru. Eksi altının toplamaya göre tersinin artı üçe bölümü kaçtır? Şimdi eksi altının toplamaya göre tersi artı altıdır. Bunun artı üçe bölümü artının artıya bölümü artı olacağı için altıyı da üçe böleriz, iki buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır.